Bugün sizlerle Minecraft'ta nasıl şimşek çaktırmayı göstereceğim. Şimşek nasıl çakar? O. Şimdi arkadaşlar yanımda Barış var. Barış selam ver.
Selamla, selam gençler. Bugün sizlerle en büyük abilerim varsa merhaba abiler ve kardeşler. Bugün arkadaşımla Yiğit kankimle, yani bu benim sınıf arkadaşım.
Şöyle.
Melih vardı arkadaşlar. Puma bir şimşek yapacaktık. Onu öğrendik. Puma bizim evimizi patlatınca yani çekemedik videoyu. O yüzden Yiğit yaptı. Ben sadece bakacağım. İki tane, bunların adı neydi lan? Unuttum lan Yiğit.
Tamam. Gördük mü arkadaşlar?
Komut bloğu.
He he işte.
Komut bloğu. Sonra iki tane kızıl taş koyuyorsunuz üstüne.
Dur kanka bir.
Bir tane.
Tıkladığınızda bir şey olmuyor. Sonra şuraya.
Bunu koyup şuna bastım, şimşek çakıyor arkadaşlar. Ama bir gece yapacağız. Tabii o önemli.
Bir dakika. Ambient. Ambient nokta ve at meter nokta
Yakayım mı? Arkadaşlar
diyoruz. Gördüğünüz gibi bunu sonra böyle yapıyoruz.
ben yukarıya çıkıyorum.
Bakın şimdi şimşek çakacak.
Arkadaşlar.
Bir dakika Barış, e, bir mikrofonu kısabilir misin?
Neden kanka?
İşte kanka, çünkü ses gelmiyor videolara. O yüzden.
Tamam kanka. Evet arkadaşlar, mikrofonu, mikrofonu kısacağım. Arkadaşımız yapacak.
Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar geliyor. Ee, şöyle bir dakika. Ben bir Barış'a çağrıyı kapatayım. Bakın şimdi. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi oldu. Ama ışıklandırmayı yapalım. Effect. Effect diyoruz arkadaşlar. Şunu yapıyoruz. Sonra on altı üç boşluk bir dört. Bakın. Tamam. Evet efendim Barış.
Kanka videoyu bitirdik mi?
Hayır kanka, şu an devam ediyor. Bakalım doğru yapıyor muyum videoda?
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Sadece göstermek için amaçlı.
Evet arkadaşlar, e, bakın gördüğünüz gibi bu yapılıyor. Bakın. Her yer.
Basıyorum Yiğit, sen çık çatıya, yukarıya basacağım.
Tamam. Dur bekle bir. Bekle. Ben sana bekle.
Evet arkadaşlar, bundan sonra yani basıyorum.
Bas kanka.
Bastım Yiğit. Şöyle
Çok güzel bir görüntü gördüğünüz gibi. Müthiş.
tekrardan basıyorum. Görün.
Aynen arkadaşlar, bir dakika ben senin yanına bir T P atayım. Evet arkadaşlar, bu videoyu da burada bitiriyoruz. Gördüğünüz şey Bukkit server. Ee, arkadaşlar yakında bunun şeyini, hilesini öğreteceğim. Şey hilesini.
Ve arkadaşlar
Bukkit server, Bukkit serverde hile öğreteceğiz.
sizlerle sizler bir dakika Yiğit, Yiğit bir dakika kanka.
Tamam kanka.
Aga Enderman var lan.
Nerede lan?
G M S yapıyor mu lan buna? G M S. Enderman var.
Bak bak gözlerine bakma. Oha gitti. Nereye? Arkadaşlar bu e, bunu gösterdim.
Ben G M S'yim kanka şu an. Bütün hepsi bana geliyor. Anneciğim.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, şu iki kızıltaşı nasıl koyuyorsunuz derseniz şöyle bir kızıltaşı alalım. Koyması zor oluyor bazen. Şu duvara tıklıyoruz.
Za beni yakalayamaz.
Şöyle. Şöyle.
Dur lan Yiğit. Yiğit bekle lan. Bekleyeceğim.
Heh, tamam.
Bekleyeceğim. Bekleyeceğim. Heh. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Bak şöyle koyuluyor Barış. Duvara tıklıyorsun, şuraya koyuyorsun. Dur lan bekle.
Arkadaşlar. Yani böyle yaptık. Videoyu atacağız. Bu arada arkadaşlar ben arkadaşımla oyun oynayacağım.
Ee, Barış gördüğün gibi tıkladığında. Ama şunu da koymanız lazım arkadaşlar. Çünkü bunu koymazsanız sonra bir şeyler falan olabilir oyuna.
Yiğit yaklaşıyor.
Kim lan? Arkadaşlar bir dahaki videoda şey şey yapacağız. Ee, neydi? Server kurmayı öğreteceğim. Buradaki videoda görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz. Bye bye.
Yiğit.
Durdurdum.
Yiğit.
Heh. Aa, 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 dur lan, kaydediyor. Şu an kaydetmeyi durdurayım arkadaşlar ben. Bir dahaki seride görüşürüz. Bay bay.
Arkadaşlar.